Bir gün karşınıza küçük bir kız çocuğu çıksa ve sen benim babamsın, seninle yaşamak istiyorum dese ne yaparsınız? My Girl, Sumema Yumeko tarafından yazılıp çizilmiş, 2006-2010 yılları arasında yayınlanmış bir mangadır. Toplamda 5 cilt ve 35 bölümden oluşmaktadır. Hikayemiz hem sıcak hem de derin bir anlatıma sahip. Aile, aşk, kayıplar gibi temaları işleyen iç ısıtan manga diyebilirim arkadaşlar. Peki hikayemiz ne anlatıyor arkadaşlar? Şimdi gelin birazcık onlardan bahsedelim. Masamune 20'li yaşlarda evden işe, işten eve bir hayat yaşamaktadır. Bir gün bazı sebeplerden ötürü Masamune'den uzaklaşıp farklı şehire taşınmış olan çok sevdiği, aşık olduğu Yoko'nun öldüğünü öğrenir, cenazesine katılır, oraya gider. Bu arada hala Yoko'yu unutamamıştır ve sevmektedir arkadaşlar. Burada da bir parantez açmakta fayda var. Yoko'nun annesi cenazeden sonra Masamune ile özel olarak konuşmak ister. Ve Masamune orada hayatın haberini alır. Yoko'nun 5 yaşında bir kız çocuğunun olduğu ve babasının da kendisi olduğunu öğrenir. Küçük tatlı kızımızın ismi Koharu'dur. Koharu 5 yaşında olmasına rağmen çok olgun davranışlar sergiler. Çok anlayışlıdır, çok sevecendir ve aynı zamanda da çok güleçtir. Sürekli yüzü güler arkadaşlar. Siz de o karakterin yüzünün güldüğünü görünce ister istemez gülmeye başlarsınız. Yüzünüzde ufak ufak tebessümler oluşur. Bu küçük tatlı kız sizden ne istese asla hayır diyemezsiniz. Her neyse, Koharu bir gün Masamune'nin iş çıkışına gider ve Masamune'ye onunla yaşamak istediğini söyler. İlk başlarda neye uğradığını şaşıran Masamune bu durumu çabuk kabullenir ve ikilimiz bir arada yaşamaya başlar. Masamune ilk başlarda hem işine hem de kızının ihtiyaçlarına yetişemez ve bu durum onu çok zorlar. Fakat gün geçtikçe ikilimiz arasında oluşan dinamikler baba kız ilişkisine iyice evrilir. Tam da buralarda arkadaşlar içimiz iyice ısınmaya başlıyor. Bu kısımları bence yavaş okuyun, sindire sindire okuyun, tadını çıkara çıkara okuyun. İkilimizin bir de ortak yönü vardır arkadaşlar. Bence onu da şu an az çok bazılarınız tahmin etmiştir. İkisi de Yoko'yu çok özler. Yoko bu arada arkadaşlar Masamune'nin dediğim gibi sevdiği kadın Koharu'nun da annesi oluyor. Burada yine bir parantez açalım, hatırlatma yapalım. Yani bu kısımlarda çok sevdiği kadını kaybetmiş olan bir adamın duygularına tanık olurken aynı zamanda annesini kaybetmiş küçük bir kızın duygularına tanık oluyoruz. İşte manganın güzel yanlarından bir tanesi de buydu bana göre. Herkesin başına gelebilecek bir olayı ve o olayı sevdiklerine sırtlayarak birlikte nasıl aşılabileceğini gösteren bir manga serisi. Hatta mangada geçen bir konuşmayı sizlere aktarmak isterim. Sevdiğimiz insanlar gün gelecek bizi bırakıp gidecekler. Daha sonra bizim de gitme zamanımız gelecek. Aslında çok basit bir şey ama bunun hakkında çok kafa yormuyoruz. Evet, Ölüm. Hayatın acı gerçeği. Ama bence bu gerçek hem hayatın anlamlı olmasını ve değerli olmasını sağlayan şey de ölümün ta kendisi. İşte aslında manga biraz da bu duyguları bize sorgulatıyor arkadaşlar. Sevdiklerimizin değerini yaşıyorlarken bilmemiz gerektiğini bizlere defalarca hatırlatıyor. Şimdi buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar hemen bir durduruyorsunuz. Çevrenizde, etrafınızda sevdiğiniz kim varsa gidip ona sarılıyorsunuz ve onu ne kadar çok sevdiğinizi söylüyorsunuz. Hadi bekliyorum. Gidin gelin. Neyse arkadaşlar. Bu manga birazcık beni duygusallaştırıyor. Okurken de sürekli boğazım düğümleniyordu ve duygu yoğunluğum bayağı bir artıyordu diyebilirim. Ki okuduğum sitenin altında görmüş olduğum yorumlar da genelde o yöndeydi. Yani bu demek oluyor ki sizler de alıp okumaya başladığınızda, aslında alıp <laughs> değil de sonuçta basılmadı daha Türkiye'de. Açıp okumaya başladığınız zaman o duyguları yaşayacaksınızdır diye düşünüyorum. Ama bu demek değil ki mangada hep böyle duygu yüklü, hep hüzünlü şeyler oluyor. Hayır arkadaşlar, mangada güzel şeyler de oluyor, keyifli şeyler de oluyor. Yüzünüzü tebessüm ettirecek şeyler de oluyor. Masamune ve Koharu ikilisi arasında geçen diyaloglar aynı zamanda bence sizleri gülümsetecek ve keyifli dakikalar geçirtecek diye düşünüyorum. En azından ben okurken öyle olmuştum. Güldüğüm yerler olmuştu. Her neyse arkadaşlar, serimiz baba kız ilişkisini çok güzel işleyen, sevginin ne demek olduğunu sürekli bize hatırlatan, zamanın ne kadar kıymetli olduğunu bize gösteren çok güzel duygu yüklü bir manga. Unutmadan serimizin mangakasına da değinmek isterim. Çünkü arkadaşlar kendisi cilt sonlarında ne kadar tatlı bir insan olduğunu bana hissettirdi. Yumeka Sumomo ablam, senin o güzel ellerinden öperim. O parmaklarını yerim senin. Ya sen ne kadar tatlı, ne kadar mütevazı bir insansın ya. Arkadaşlar mangayı açıp birkaç chapter okuduğunuzda, birkaç chapter'a baktığınızda çizimleri göreceksiniz. Ve çizimlerin ne kadar güzel olduğunu da fark edeceksinizdir diye düşünüyorum. Ama buna rağmen mangakamız bazı yerlerde çizimlerinden ötürü bizlerden özür diliyor. Bu kadar alçak gönüllü. Çok istediği gibi olmadığını, hatta kötü olduğu yerler olduğunu sürekli bizlere söylüyor ve özür diliyor dediğim gibi. Ya ablam yapma etme. Senin o güzel parmaklarına, ellerine sağlık ya. Gerçekten çok güzel çizmişsin. Çok emek vermişsin. Bunu sonuna kadar hissettiriyorsun ve gösteriyorsun. Benim çok hoşuma gitti. O yüzden lütfen özür dileme. Çizimlerinin arkasında sonuna kadar dur. Kendine güven. Yani harika bir yazar ve çizersin. Senin ellerinden öpüyorum. Bir kez daha şöyle önünde eğiliyorum, selamlıyorum. Evet arkadaşlar, My Girl manga incelememizde bu kadardı. Kısa 5 ciltten oluşan çerezlik diyebileceğimiz bir seri. Eğer duygu yüklü kısa bir manga serisi arıyorsanız My Girl manga serisi orada arkadaşlar sizleri bekliyor. Şimdiden hepinize iyi okumalar diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Manga ile kalın, hoşça kalın. Görüşürüz dostlar. Bu arada kapatmadan bütün yayın evlerine sesleniyorum. Kaçırmayın. Bu seriyi alın ve basın. Çok satacaktır diye düşünüyorum. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz. Yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bay bay.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.